İyi günler arkadaşlar. Ben Hüseyin Aktepe. Şu an saat kaç bilmiyorum. Ben evde bayağı bir sıkıntılarımız oluyordu. Ben evi terk ettim arkadaşlar. Artık ben bilgisayarımı da sattım. Hani şey olacak ya. Şimdi ben sokaktayım. Tamam mı? Sadece ben hani daha video atabilir miyim atamam mı bilmiyorum da sadece dua edin. Şu anda da zaten yağmurlu. Öyle ya. Ama düşmez kalkmaz bir Allah. Ben en çok şey ya. Üzüldüm yani. Yani odamda benim bayrağım vardı. Kur'an-ı Kerim vardı. Hatta yani çok kişi şey çok zoruma gidiyordu. Laf ediyorlardı, Ermeni falan diyorlardı. Küfür ediyorlardı. Ama ben bir tane sandalyenin üzerinde rızkımı kazanmak istiyorum. Olmayınca olmuyor. Demek ki Allah büyük ya. Büyük işte. Şimdi karanlık ya. Zaten benim gözlerde biraz sorun var. İşte öyle ya. Ben de bir çay falan içtim. Sonra sağ olsun bir arkadaşım ekmek arası sucuk falan şey yaptıydı. Öyle. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Eğer ölürüm kalırım, hakkınızı helal edin. Tamam.